Ha, şöyle dur. Kolunu yol, kolunu yorar. Bütün dur. Ha şöyle.
Böyle aynı şey.
Aynı şey olmuyor ya.
Ye şimdi öyle bir son dolmayı koyuyor. Ellerinde bana yemez.
Kokuyor ha.
Ne?
Bir şey kokuyor.
Kokmaz.
Vallahi kokuyor.
Yıkadım.
Tertemiz yıkadık mı biz onu?
Korkma, bekle sağ.
Hiç güzel.
Öldü mü şimdi bu?
Öldü değil.
Öldü mü?
<laughs>
Tipe bak ya.
İsmet bize başını tutuyor.
Öyle. Ha. Şimdi tut lan şöyle.
Ben...
Şu bir şey kayıştan şey bağlı abi.
Kayış al. Al kayış al kayış al.
Ağır mı reis? Bak kurşun yediği yeri görüyor musun?
Çekiyorum ben onu öyle.
Gel gel.
Bu tokla burnuna geldi bu.
Gideremi de çek.
Tokla geldi yiyecekler tokla.
Hı? İsmet.
Ya var onda ya.
Korkmayın ha.
Ağır bir kokuyor.
Osuruyordur arada. <laughs>
Nereye kadar?
İlk avımız kardeş.
Benim doğru saati. Satamaz değil mi?
He İsmet'im.
Hı hı.
Satamam mı?
Mermi delik yapmış şundan.
Hı hı.
<laughs> Mermi dedektörü Süleyman.
Tabii mer o gelmeye dediğim mermiler nerelere gelmiş görüyor musun?
Hmm. Hava delikler.
Nereye gidiyor?
Mermi amına konuşmuş ben. Oha. Ha. Ha şimdi geldi çünkü. Ocakta yiyecek abi.
Yok o dayanmaz.
Ne?
Tamam. Onu nasıl?
Tut tut.
Yine yaşadı.
Süleyman'a ver. Bekle sigara vereyim ağzına.
Ha.
Onun yüzünden, onun, onun adı yüzünden falan.
Evet. Zaten şöyle çok seviyor yavrum. Çok.
Şeye geçiyorsun değil mi? Oraya? Buralardan mermi yemiş bu değil mi? Şuralardan.
Aa, yanı sürmüş. Tabii mermi.
<laughs> Kendi sürmüş diye. Tam bel kemiğinden yemiş ha.
Ümidin ayak elini.
Şuraya ağır dolu vurduğum yer şurası herhalde. Or oraya vurdum, buraya kadar gitmiş.
Yok, ötene çıkmış ya. O iş olmasaydı şöyle.
Ben ağır dolu attım. Vay anasını ya. Demek ki buna ağır doluyla falan durmuyor Süleyman bu.
İçindedir değil mi şimdi onun mermisi?
Çıkmıştı.